Merhabalar, bugün sebze yemeği yapıyoruz. Sebzelerimi bir güzel doğrayıp yıkıyoruz. Soğan, tereyağı, sarımsak bir güzel kavuruyoruz. Biraz da zeytinyağı ilave ediyoruz. Bir yandan patlıcanlarımızı kızartıp biberimizi ilave ediyoruz. Patlıcanları kızartmaya devam ediyoruz. Domatesimizi koyuyoruz. Biraz kavurduktan sonra tuzumuzu, salçamızı koyuyoruz. Güzelce pişirdikten sonra yıkadığımız sebzelerimizi ilave ediyoruz. Kırmızı biber, pul biber koyuyoruz. Bir güzel kavuruyoruz. Daha sonra et suyumuzu ilave ediyoruz. Biraz da su katıyoruz. Bir on on beş dakika pişiriyoruz. Sonra kızarttığımız patlıcanları ilave edip bir beş dakikada patlıcanla pişiriyoruz. Pişirme süresini kendiniz kendi sevdiğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Güzelce kavurduktan sonra kapağını kapatıp beş dakika pişirip altını kapatıyorum. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Ben evde kalan sebzelerimi değerlendirdim.